Balkanlardaki haber sitelerinde akşamüstü saatlerinden itibaren bu konuya geniş bir biçimde yer verdiğini biliyoruz. Ne olmuştu sabah itibariyle <clears throat> akşamüstü saatlerinde de bir anlatalım dilersen, öyle başlayalım. İşte dedik Peker'in sağ kolu Emre Olur ve iletişimi Peker özellikle tecrit dönemlerinde, özellikle video çekmesi yasaklandıktan sonra, tweet atma dönemleri yasaklandıktan sonra Emre Olur üzerinden götürüyordu. Bildiğimiz kadarıyla <clears throat> Emre Olur ki bu bilgi çok teyide muhtaç bir bilgi değil. Bundan 3 gün önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Sedat Peker'in yine tecrit yasağıyla baş başa kalmasının ardından Sedat Peker istedi Emre Olur'un Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmesini. Onun çağrısıyla geldi ve ne yapar insanlar? İşte bir ülkeden bir başka ülkeye giderlerken Balkanlardaydı Emre Olur. Önce oturum işlemlerine başlarlar. Emre Olur da edindiğimiz bilgilere göre oturum işlemlerine başlamak için Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerle temasa geçti. Ofise çağrıldı, resmi ofise çağrıldı, göçmenlik ofisine çağrıldı. Fakat bu saatten sonra ilginç gelişmeler yaşandı. Emre Olur gittiği yerde gözaltına alındı ve ardından da hemen önce nereye gideceğine karar verildi. Arnavutluğa gönderilmek istendi. Arnavutluk'tan da program Türkiye'ye iade edilecekti. Aslında bu iade gerçekleşiyordu. Bu sabah 8.30 itibariyle ben bir tweet serisi attım. Ardından da revize ettim. Şimdi şöyle oluyor. Sırbistan aktarması ile Arnavutluk uçağına bindiriliyor. Yani bir uçak alınıyor. Bir uçak Dubai'den tarifeli bir uçak. O uçakla önce Sırbistan'a geçecek. Aktarma yapılacak ve Arnavutluğa geçecek. Arnavutluk'tan sonra da yine uçakla Türkiye'ye getirilecek ve Türkiye yetkilileri tarafından teslim alınacak. Emre Olur bildiğimiz kadarıyla Sırbistan'a geçiyor. Sırbistan'dan sonra Arnavutluğa da geçiyor ve Arnavutluk'ta uçakta gözaltına alınıyor, Türkiye'ye götürülmek üzere. Saat 8 sıraları bu arada. Şimdi evet, sabah 8 sıraları.
Sabah.
Bu durumdan Sedat Peker'in de haberi yok. Bunu da ifade edelim. Yani bu karmaşayı Sedat Peker'e de Söylemiyorlar. Yani işte sizin sağ kolunuz, danışmanınız her neyse ya da misafiriniz burada işlemler için gelmişti ama biz onu Türkiye'ye deport ediyoruz demiyorlar. Burası da çok ilginç bir nokta ve tabii Emre Olur avukatlarıyla temasa geçmek istiyor. Bu arada ilginç bir durum var, özel bir durum var. Annesi, babası, ailesi Arnavutluk vatandaşı. Kendisinin de soyadı bu anne babasının Arnavutluk vatandaşı olmasından kaynaklı bir Arnavutluk himayesinde aslında. Bu bir karışıklık yaratıyor. Fakat resmi görevliler bu noktada bunun üzerinde çok durmak istemiyorlar. Ta ki çok ilginç bir şey olana kadar Lale. Çok enteresan bir şey oluyor gerçekten de. Emre Olur'un gerçekten de Arnavutluğu kendi yurdu gibi hissettiğini biz anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Koluna bir dövme yaptırmış. Arnavutluk bayrağı dövmesi yaptırmış. Ve kararlar gönderecekler. Kolluk güçleri var. Avukatlarla görüştürmüyorlar. Avukatlar uçağın dışında bekliyorlar. Uçağın içerisinde ve bir anda bu hengamede bu dövmeyi görüyor bazı görevliler. Bu dövmenin görülmesi üzerine polisler arasında yurtseverlik okuması üzerinden bir tartışma çıkıyor. Yani bu kişiyi gönderemeyiz. Yani bu bir Arnavutluk vatandaşı. Burada kalması gerekiyor diye iki grup birbirine giriyor. Kolluk güçleri arasında tam bu noktada avukatlar daha büyük bir prese başlıyorlar. Ve bu pres sonuç veriyor. Emre Olur uçaktan indiriliyor, havaalanına getiriliyor ve havaalanı nezarethanesinde tecrite konuyor. Burada ilginç bir durum var. Şimdi artık yani şunu söylemiştim ben, uluslararası bir kaos çıkabilir burada. Başka uluslararası boyutlar giriyor işin içerisine. Yani bu işin bir prosedürü var, bu işin bir kuralı var, bu işin bir yöntemi var. Dolayısıyla yani ahim kuralları var. Emre Olur'la ilgili bir kırmızı bülten yokmuş. Fakat Emre Olur bu aşamada, yani deport aşamasında hemen Türk yetkililer devreye girip bir kırmızı bülten çıkarma girişimine geçmişler. Buradan da ilginç bir şey anlıyoruz biz. Yani burada bir tarafı illegal bir faaliyet var. AKP iktidarı, Türk iktidarı tarafından yürütülen bir tarafıyla illegal bir faaliyet var. Türk yetkililer bildiğimiz kadarıyla Emre Olur'un Türkiye'ye gitmesine engel olunduktan sonra temaslar için hemen Arnavutluğa geçmek istiyorlar. Yani burada bir dayatma, burada bir metozori durum ortaya çıkıyor.
Ya bana kalırsa yani artık öyle bir hale geldi ki iş uluslararası bir boyuta geldi. Uluslararası bir boyuta gelmesi istihbaratın işin içerisinde olması anlamı taşıyor. Yani başından beri Türkiye'den Birleşik Arap Emirlikleri'ne uzunca bir süredir baskı yapıldığını biliyoruz biz. Ne oldu bu baskı sonucunda? Çok ilginç şeyler oldu değil mi? Yani Sedat Peker ne kadar kıymetliymiş ki Türkiye iktidarı o ihvan sevdasından filan vazgeçti. Buralardan başlıyor. Alacak verecek davaları oldu. Türkiye'de bir takım yerlerin satıldığı ifade edildi ve çemberi giderek giderek daralttı Birleşik Arap Emirlikleri. Buradan da şunu anlıyoruz. Türkiye'nin çok yoğun bir baskısı var ve bunun ötesinde de Sedat Peker'in anlattıklarının iktidar açısından çok sıkıntılı bir tarafı var. Son gelişmeleri bu minvalde okumak gerekiyor. Emre Olur'un tweetleri üzerinden bakmak gerekiyor. Yani şimdi Sedat Peker bir dijital tecrite maruz kalmıştı yine ve tweet atamıyordu. Fakat bu aşamada anlıyoruz ki Emre Olur geldi Birleşik Arap Emirlikleri'ne. O işler onun üzerinden yürüyecekti. Fakat Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratı bu işin de önünü kesti. Burada net olarak Türkiye'nin doğrudan bir baskısının olduğunu görüyoruz biz Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve neredeyse bir senenin üzerinde yapılan önemli anlaşmalarının Birleşik Arap Emirlikleri'nin de elini bağladığını görüyoruz. Yani burada Birleşik Arap Emirlikleri de aslında bir formül arıyor, bir formül arayışına giriyor Türkiye'nin taleplerini yerine getirmek için. Ancak şunu söylemek gerekiyor, belki de en önemli ifadelerden biri bu olacaktır. Bu iş bugün itibariyle biraz terse döndü. Yani gün geçtikçe iş uluslararası boyutlara ulaşmaya başladı. Bu Türkiye hükümetinin acemiliğini de aynı zamanda gösteren bir şey. Yani hani yurt içinde böyle bir at koşturuyorsunuz ama işler yurt dışına taştığı vakit çok kolay olmuyor. Yani çünkü uluslararası bir takım anlaşmalar var, bir takım prosedürler var. Baskı yapsanız da çok net olmuyor. Yani şimdi şunu da beraberinde konuşmak gerekiyor. Bana bugün itibariyle, dün itibariyle işte Sedat Peker'e yeni tecrit itibariyle şu soru soruluyor. Güvenlik riski nedir? Yani elbette Sedat Peker'in anlattıklarını kamuoyuyla buluşturan, bunların peşinden giden kişiler için güvenlik riski vardır. Neden? Çünkü Sedat Peker boş anlatmıyor. Sedat Peker çok önemli şeyler anlatıyor. Sedat Peker'in anlattıkları şeyler başından beri ifade ettiğimiz ve somutlaştırdığımız üzere belgeleniyor.
Ve bu belgeler üzerinden de iktidar sıkıntıya düşüyor. En son geçen haftayı hatırlayın. Ya neler oldu geçen hafta Türkiye'de? Ya hiç bilmediğimiz, tanımadığımız, yani kamuoyunun hiç tanımadığı bir AKP milletvekili borsa skandalları, yolsuzluk ve rüşvet üzerinden konuşuldu. Hani bunu Sedat Peker'in dışında biri kamuoyuyla buluşturmadı. Sedat Peker anlattı bunu. Sedat Peker'in anlattığı şeyler belgelendi. Toplumda bir karşılık buldu belgelendiği için. Gazeteciler bunun peşinden gitti ve sonuç itibariyle ne oldu? İki Cumhurbaşkanı danışmanı görevden alınmak zorunda kalındı. O nedenle Emre Olur'un bugün itibariyle bu mekanizmanın çalışmasını Emre Olur üzerinden böyle okumak gerekiyor. Sadece Emre Olur meselesi değil ama yani bir klasik devlet bir takım cinayetler işleyip ya da bir takım işte Sedat Peker'in Beykoz'daki evine bir takım kişilerin gönderilmesi ve bir takım cinayet girişimleri, bir takım cinayetlerin de Sedat Peker'in üzerine sıvanmaya çalışılması. Ya buralardan kurduğumuzda illegale düşen yani şunu söylerken bir mafya örgütü lideridir bu, anlattıklarına güvenilmez derken tam da onun üstünden illegale düşen bir devlet anlayışını ibretle izliyoruz. Yani bu hepimiz açısından çok enteresan bir boyut, çok ilginç bir boyut. Risk var mı? Gazeteciler için, bizler için elbette risk var. Çünkü Sedat Peker'in anlattıklarını derinleştiren ve bunları ekstra belgelendiren herkes Sedat Peker'de olduğu gibi baskı altında demek. Baskı altında olduğu çok açık, net ifadeleri var. Ben bugün bir takım görüşmeler yaptığımı Alman makamlarıyla ifade etmek isterim yani. Çünkü herkes bu kritik sürecin biraz olsun farkında. Yani bunu AKP iktidarı hani böyle çok sağlıklı, çok net, hiç kimse duymadan biz bütün illegaliteleri yapalım gibi götüremiyor açıkçası. Yani burada çok büyük bir telaş var AKP iktidarında da. Sedat Peker üzerinden bir telaş var. Acemilik var ve biz ne olduğunu net bir biçimde anlıyoruz Lale. Yani ne kadar önemliymiş ki Sedat Peker'in anlattıkları bu kadar, hani bu iş tetikçilere kadar düşmüş. Bu iş dünyanın çeşitli yerlerinden adam almaya ya da çeşitli yerlerinde olan kişileri infaz etme düşüncesine kadar varmış. Yani şunu söylesenize, ya bırakın kardeşim, bırakın anlatalım ya.
Yani eğer itimadınız varsa kendinize ya da Sedat Peker'i gerçekten hani sözlerine güvenilmez bir mafya lideri olarak görüyorsunuz ki geçmişte siz yoğun bir işbirliği yaptınız. Ya bırakın anlatsın. O zaman sizin için bir tehlikesi yok ki. Ama bu durum gerçekten de bir tükenmişlik sendromu gösteriyor iktidar açısından. Ve şunu ifade edelim, yani şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bugün ben pek çok programı dinledim Sedat Peker üzerinden. Kemal Özkiraz'ın önemli ifadeleri var. Yani Sedat Peker bu belgeleri paylaştırmamış olabilir mi yani? Dijital bir çağda. Ya da diyelim ki daha açık söyleyelim yani. Çok net söyleyeyim yani. Bu belgelerin bir kısmı bir biçimde başka gazetecilere gitti. Bana geldi. Ben paylaştırmamış olabilir miyim yani? Geri zekalı mıyım ben? Yani burada iktidara karşı eğer bir suç varsa ve bu suçların deşifre edilmesi isteniyorsa buradan kendilerinin acemi oyunlar içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Ya bu yani Sedat Peker bir şey anlatmasın. Bu infazlarla ya da bu ne bileyim hani adam tutuklamalarla, muhalefeti susturmalarla bu iş örtbas edilir mi? Keşke suç işlemeseydiniz, bu kadar suç işlemeseydiniz kardeşim siz. Yani benim söyleyebileceğim bu noktada sadece bunlardan ibarettir. Ya burada yanlış, burada çocukça bir yöntem var. Yani bırakın Sedat Peker'in bir pastane açılışına 30 bin kişi geliyordu. Sedat Peker, ya bırakın gazetecileri, herkesi bırakın. Ya Sedat Peker'in bu 30 bin kişi içerisinde belge paylaşacağı İstanbul'da dünyanın değişik yerlerinde kişiler olmamış mıdır sizce yani? Ya bu nasıl saçma sapan bir oyun yani? Bu nasıl saçma sapan bir örtbas etme düşüncesi? Şimdi bakın burada çok önemli ve kesin bir bilgi vermek istiyorum yani. Hem sana Lale hem de izleyicilerimize. Burada iktidarın aslında AKP iktidarının Türkiye'yi ne hale getirdiğini de biz görüyoruz. Ve öyle şeyler üzerinden görüyoruz ki artık tartışma fırsatı bile bulmuyoruz bunlarda. Yani ne demek bu? O kadar normalleştirdik ki. Şimdi burada çok kritik bir nokta var. Emre Olur. Şöyle de değerlendirmek mümkün. Sedat Peker'le çalışan, Sedat Peker'le yoldaşlık etmiş bir kişi yanında bazı şeyleri tutmaz. Yani biz şunu da biliyoruz. Emre Olur telefonunu bırakıyor. Telefonu yok üzerinde.
Bunun bir anlamı var. Emre Olur bunun üzerinden bir başkalarına suç tesis edilmesini önlemeye çalışıyor. Bu ne olacaktı biliyor musun? Bu çok net olarak gazetecilere ulaşacaktı. Çünkü biz pek çok gazetecinin aslında, yani gazeteci her yerden bilgi alır. Bunu da ayrıca ifade etmeye gerek duyuyorum yani. Bunu ifade etmeye bile gerek yok demokratik ülkelerde. <clears throat> Emre Olur'la temas kuran gazeteciler oldu yani. Çok sayıda gazeteci oldu. Sedat
Türkiye'den.
Peker çok önemli bir figür. Verdiği bilgiler doğru. Dolayısıyla burada hiçbir şüphe, burada hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu ulaşamadıkları dijital platform üzerinden, telefonlar üzerinden gazetecilerin isimlerini aldıracaklardı ve bir Sedat Peker suç örgütü yaratıp bu gazetecileri paketin içine atacaklardı ve tutuklayacaklardı. Bakın burada çok önemli bir şey söylüyorum. Bunun bir anlamı var, bunun bir amacı var. Ve bu kesin bilgi, bunu ifade ediyorum net olarak. Programı böyle işletmek istediler. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Sedat Peker'in anlattıklarının çok önemli olduğunu bir kere daha teyit ediyoruz. Birincisi bu. İkincisi, seçim yaklaşırken AKP iktidarı bir taşla iki kuş vurmak istedi buradan. Hem Sedat Peker'in anlattıkları toplumla buluşturulmasın, hem de zaten gerçekten çalışan, gerçekten elini taşın altına sokan gazeteciler başka konularda da konuşulmasın istendi. Ya hani biz başından beri diyoruz ya, ya seçime normal sandık filan öyle gitmeyecekler. İşte bunlar da bu olayların tezahürü, göstergesi. Bir başka bir şey söyleyeyim. Çok ilginç bir şey çıkıyor ortaya. Çok ilginç bir görüntü çıkıyor yani. Şimdi 2015 seçimlerine gidelim. 2015 seçimlerinde AKP, Kürtler başta olmak üzere muhaliflerle çok fazla uğraştı. Alandaki muhaliflerle, Alevilerle ve sekülerlerle. Bu böyle bir torba vardı yani. Kürtler başta olmak üzere Aleviler ve sekülerler. Buralardan bir terörizm algısı yaratıldı. Şimdi aynısı 2014 yılında bu cemaat üzerinden yaratılmıştı. Yani herkese cemaatçi diyerek çok yoğun operasyonlar yapılmıştı. Bu kez 2023 seçimlerinde bunun Sedat Peker üzerinden olma olasılığını görüyoruz biz. Bu da çok ilginç bir şey yani. <laughs> Yani ya o kadar ilginç, o kadar tezat bir şey ki Sedat Peker'le siz Yoldaşlık yaptığınız çok uzun zamandır. Şimdi Sedat Peker bir terör örgütü olmak üzere. Bunun için bakın danışman falan getirmeye çalışıyorsunuz. Ve buradan bir takım kişileri, toplumun önüne gelen kişilerini bu işle de iltisaklandırmaya çalışıyorsunuz. Sadece bilgi verdikleri için. Yani bu çok gerçekten iktidar açısından son derece düşündürücü bir takım durumların içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Hadi o zaman Arnavutluk'tan Todeksçiyi getirsenize. Niye getirmiyorsunuz? Bu diplomatik yön değil artık. Yani diplomatik yönden Türkiye adına bahsedersek bu diplomatik yönün ötesinde tuhaf illegalite içeren bir baskı olarak okumak mümkün bunu. Yani hiçbir iktidar, dünyanın hiçbir yerindeki hiçbir demokratik iktidar bir hani olayların ortaya çıkmasını anlatan bir kişiyi baskı altında, Birleşik Arap Emirlikleri açısından anlatıyorum önce. Olayları anlatan kişiyi baskı altında tutmak için ticari bir takım anlaşmalar yapmaz. Yani hem de bunu kamunun kaynaklarıyla yapmaz. Bu iktidar açısından illegaliteyi gösterir. Birleşik Arap Emirlikleri açısından bu iş böyledir. İkincisi, Arnavutluk ve bugün olanlar açısından bu işi tanımlamak gerekirse uluslararası anlaşmalara taraf olan hiçbir ülke bir diğer ülkeye bu uluslararası anlaşmaları atlayıp hani böyle deyim yerindeyse köylü pazarlığıyla köylü ticaret insanları gibi pazarlıklar yapmaz. Bu devlet olma vasıflarının yavaş yavaş ortadan kalktığını gösterir. Bu bir devletin refleksleri değildir. Bu suç işleyen bir iktidarın refleksleridir. Çünkü devletlerin belli kuralları, belli anlaşmaları, verdikleri bir takım uluslararası taahhütler vardır. Yani siz keyfiniz uyarınca ya bu adam işte çok şey biliyor, biz bunu almak zorundayız ve buna terörist yaftası herkese yaptıkları gibi yapıştırarak almak zorundayız tavrını ortaya koyarsanız bunun uluslararası bir karşılığı yok. O nedenle diyoruz ki biz yani burada uluslararası bir krizin gelmesi mümkün. Burada Türkiye iktidarı, Erdoğan iktidarı, saray rejimi ya da her neyse ya da Süleyman Soylu, bilmiyoruz yani. Kim bunu istediyse bu istediğini aldığını düşünmüyoruz. Bugün itibariyle bu işler çok ayyuka çıktığı için buralarda ilginç bir biçimde bir terse tepme operasyonunun da olduğunu görüyoruz biz. Bu çok ilginç bir durum. Çok ilginç bir nokta.